Yapılacak artış farklılaşacak. En düşük maaşın üzerinde ücreti olanlarda kademeli bir artış söz konusu olacak. Hayata geçirilecek düzenlemeyle maaşlara ve görevlere göre farklı zam oranları ortaya çıkacak. Yeni maaşların Temmuz ayı ile birlikte ödenmesi de planlanıyor. Kararlaştırılacak formül memur emeklilerine de yansıtılacak. Örneğin ilk formül hayata geçirilir ve sadece oransal zam yapılırsa, en düşük memur emeklisi aylığı yüzde seksen beş virgül altmış sekiz artış yapılarak yedi bin dokuz yüz bir lira altmış altı kuruştan on dört bin altı yüz yetmiş iki lira seviyesine çıkarılacak. Formül için kararı Tayyip Erdoğan verecek. İlave iyileştirmelerin hayata geçirilmesi için yasa çıkarılacak. Yaklaşık üç nokta yedi milyon kamu personeli ve iki nokta beş milyon memur emeklisi yapılacak bu artışlardan yararlanacak. Emekli zammında beş aylık enflasyon farkı netleşti. Temmuz'da yeni emekli maaşı ne kadar, kaç T L olacak? Emekli maaş zammında son durum, enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından araştırılmaya başlandı. iki bin yirmi üç yılının ilk beş aylık zam oranı yüzde on beş virgül yirmi altı oranında açıklandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emekli zammına ilişkin olarak bir güzel haberimiz de emeklilerimize olacak, emeklilerimizin maaşları ve bayram ikramiyelerini Kurban Bayramı öncesinde ödeyeceğiz.